Kürtlerin en kısa zamanda referanduma gitmelerini düşünüyorum. Yani Kürtler mümkün olan en kısa bir zamanda referandum yapmalı ve <clears throat> referandumun sonuçlarına göre hareket etmeli. Burada <clears throat> önemli olan Kürtlerin ihtiyaçlarıdır. Yani Kürtler neye ihtiyaç duyuyor bugün? Ee, gerek Orta Doğu'da, gerek dünya e, konumunda neye ihtiyaç duyuyor? Benim kanımca Kürtler elbette bağımsız bir yapı oluşturmalıdır. Ve bunu Kürtler kendi ihtiyaçlarına göre değerlendirmelidir. Yani İran'ın veya Türkiye'nin veya Amerika Birleşik Devletleri'nin veya Rusya'nın bu konuda neler düşündüklerine göre değil, kendi ihtiyaçlarına göre. Bize bir devlet gerekir mi, gerekmez mi? Benim kanımca Kürtlere bir devlet gerekir. Ve o bakımdan e, referandum yapılması önemlidir. Benim kanımca Kürtler referandum yaptıkları zaman diyelim yüzde yetmiş oranında olumlu bir sonuç, işte bağımsızlık istiyoruz şeklinde bir sonuç çıktığı zaman kimse buna karşı duramaz. Önemli olan Kürtlerin referanduma gitmeleri ve bu referandumun sonuçlarına göre hareket etmeleridir.
Evet. Sizce konjonktür buna uygun mu? Kürtlerin e, e, konjonktür
Ha bu şöyle işte bu zamanı değildir falan, bu çok yanlış bir anlayıştır. Örneğin e, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda da Kürtlerle ilgili düşünceler ileri sürüldüğü zaman, yani işte Türkiye'de Kürtler vardır, e, ne bileyim Kürtler, Kürt dili ayrı bir dildir, e, Kürtler de kendi e, ulusal değerlerine sahip olma, böyle şeyler söylenmeye başladığı zaman bin dokuz yüz altmışlarda zamanı değil deniyordu. Zamanı değil. bin dokuz yüz yetmişlerde bu konu yine gündeme geldi. O zaman da zamanı değil. Bu çok yanlış bir düşünce, zamanı değil.
Şunu söyleyebilirsin, ne zaman? Bugün değilse ne zaman? Bu çok yanlış. O bakımdan en kısa zamanda Kürtler bir referandum yapmalıdır. Ve bunu Kürtlerin ihtiyaçlarına göre değerlendirmelidir. Yani Kürtler neye ihtiyaç duyuyor? Bugün nüfusu çok küçük olan devletler, örneğin Avrupa Birliği'nde nüfusu çok küçük devletler var. Lüksemburg gibi, Kıbrıs gibi, Malta gibi devletler var. Yarımşar milyon nüfuslu. Kürtler Orta Doğu'da benim kanımca elli milyondan fazladır. Niye küçücük bir statü, siyasal statüye sahip değildir? Uluslar ailesinin eşit bir üyesi olmaya çalışmak önemlidir. Uluslar ailesinin üyesi olmak hem de uluslar ailesinin eşit bir üyesi olma, bu konuda bir çalışma sürdürmelidir. Sen şimdi hiçbir yeri, hiçbir ulusal, uluslararası kurumda temsil edilmiyorsun. Örneğin yirmi gün kadar önce İstanbul'da İslam Konferansı toplandı. İslam Konferansı'nda elli yedi üye devlet var. Ama bunun yanında bir de işte Filistin Kurtuluş Örgütü gibi, e, Moro Kurtuluş Örgütü gibi örgütler var. Temsilci. Bak elli milyon nüfusuyla Kürtler temsil edilmiyor. Bu kadar büyük bir nüfus, Kürtler hiçbir yerde temsil edilmiyor. Halbuki uluslar ailesinin, uluslar ailesine girmek önemlidir. Uluslar ailesinin eşit bir üyesi olmak önemlidir. Şimdi elli milyonsun ama uluslar ailesinin üyesi değilsin. Bunun için de çaba sarf etmek gerekir. Örneğin işte, işte Katar, örneğin işte Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez'de küçük devletler, nüfusları çok küçük bir devletler ama bunlar işte Kürtlerin geleceğini belirliyor. Kürtlere şu olmasın, bu olmasın, sınırlar değişmesin. O bakımdan Kürtler kendi ihtiyaçlarına göre bunu değerlendirmeli. Uluslararası koşullarda Kürtlerin konumu nedir? Dünya uluslararası ilişkilerde Kürtlerin konumu nedir? Yani Kürtler de uluslar ailesinin eşit bir üyesi olma yolunda çaba sarf etmelidir.
Şimdi çoğu zaman Güney Kürdistan bağımsızlık e, ilan ettiğinde hocam, e, denize açılan bir kapısı olmadığına, eğer Türkiye ya da İran gibi bir devletin oluru eveti olmadan bağımsızlık ilan etse bile çok uzun sürülmeyeceği söyleniyor. Bu çerçevede eğer ilan edilirse denizsiz bir Güney Kürdistan sizce nasıl olur? Bu konuda Türkiye'nin özellikle ve e, e, İran'ın e,
İşte Kürtlerin de artık avantajları var.
tavrı.
Örneğin işte enerji kaynaklarına sahip, doğalgaz, petrol gibi kaynaklara sahip. Kürtlerin de avantajları var. Bu bakımdan Kürtler de e, bu avantajlarını kullanmalıdır. Benim kanımca böyle bir bağımsızlık ilanı söz konusu olduğu zaman veya bu yönde bir gelişme söz konusu olduğu zaman e, Türkiye'den ve İran'dan tepkiler, yani engelleyici tepkiler geleceğini düşünmüyorum.
Peki hocam, bu genelde bu bağımsızlık konusu son iki yılda sanki sadece e, Kürdistan Bölgesi Başkanı Mesut Barzani'nin sadece kendi sorunuymuş gibi bir e, hava oluşturuyor ya da diğer Kürtlerin bu konudaki e, az desteklerinden dolayı e, yani onun e, stratejik ortaklarında Y N K'nin de dahil bu anlamdaki biraz nasıl diyelim hani istemsizliği var. Bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte bu,
Kürtler bu konuda nasıl bir tavır takınmalı diğer parçalar?
işte bu, bu, ben bunu ifade etmeye çalışıyorum. Kürtler uluslar ailesine gir, girmelidir. Uluslar ailesinin bir üyesi olmalıdır. Yani sen bu kadar büyük bir nüfusa sahipsin. Orta Doğu'da bu kadar büyük, geniş bir ülkede, Kürdistan'da yaşıyorsun. İşte senin ülken bölünmüş, parçalanmış, paylaşılmış. Şimdi sen bu ülkeye sahip olma durumundasın. Uluslar ailesinin bir üyesi olma için çaba sarf etmen gerekiyor. Yani zamanı değildir demek, e, devlet istemiyor demek, işte örneğin Irak'ın Irak devletini savunmak demektir veya e, işte Kürdistan'ı bölen, parçalayan, paylaşan bu e, anlaşmalara e, onay vermek demektir. Yani bunları da eleştirmek önemlidir. Yani Kürdistan bin dokuz yüz yirmilerde nasıl bölündü, parçalandı, paylaşıldı. Yani Kürtler tarihten silinme durumuyla karşı karşıyaydı. O bakımdan yani Irak'ı değil Kürdistan'ı savunmak önemli. Türkiye'yi değil Kürdistan'ı savunmak önemli. İran'ı değil Türkiye'yi savunmak ve Kürdistan'ı savunmak önemli. Bu bakımdan e, bu örgütlerin de e, böyle düşünmeleri kanımca gereklidir. Yani Kürtler uluslar ailesinin bir üyesi olmalıdır. Uluslar ailesinin eşit bir üyesi olma yolunda çaba sarf etmelidir. Böyle.
Ee, çok kısa bu Dersim'i izleniminizi alabilir miyiz acaba? Yani konferansla ilgili, Dersim'le ilgili.
Dersim'de gerek Munzur Vadisi'nde, gerek e, Peri Vadisi'nde, gerekse Avareş'te toplu mezarlar var. Çok toplu mezarlar var. Örneğin dün işte Avuçan Ocağı'nın pirleriyle ilgili bir toplu mezar o ziyaret edildi. Mazgirt'te de böyle bir toplu mezar var. Orada daha kalabalık. Dün gittiğimiz yerde yirmi dört kişinin yakılarak katledildiği vurgulanıyordu. Mazgirt'teki toplu mezar daha kalabalık. Diyelim elli kişi, altmış kişi şey böyle. Bunun yanında Kızıl Kilise'de toplu mezar var. Belirgin. İşte Bertal, Büyük Bertal'ın nasıl öldürüldüğü belli. Ee, Büyük Bertal ailesinin ailesinden elli dört kişinin nasıl bir toplama bölgesinde, toplama alanında e, kurşuna dizildiği, ondan sonra yakılarak öldürüldüğü o yerde belli. Böyle toplu mezarlar var. İşte bunlar yeni yeni gündeme geliyor. Bu toplu mezarlar açılıyor. Oralarda e, anıtlar yapılmaya çalışılıyor. Bunlar son yılların önemli gelişmeleri. Tabi bu sadece Dersim'de değil bu toplu mezarları. Örneğin Zilan'da da böyle bir katliam var. Bunlar soykırım. Bingöl, Güev'de böyle bir soykırım var. İşte bunlar yeni yeni açıklanıyor. Örneğin Güev'deki soykırım, Bingöl, Güev'deki soykırım. Son birkaç yıldır bunları öğrenmeye başladık. Yani bunlar anlatılıyor. Anlatıldığı zaman da siz de öğreniyorsunuz. Daha pek çok yerde böyle toplu mezarlar olabilir. İşte bunların e, gündeme gelmesi, konuşulması, tartışılması e, ve rejimin, devletin eleştirisi, bu arada uluslararası kurumların eleştirisi, Birleşmiş Milletler gibi, e, Avrupa Konseyi gibi, Avrupa Birliği gibi, İslam Konferansı gibi uluslararası kurumların eleştirilmesi çok önemli.
Peki bu katliamların yani kabul görmesi, tanınması için bundan sonra Dersim'de başta olmak üzere diğer yapılan katliamın tanınması için nasıl bir yol izlenmeli yani metodik olarak?
E, işte böyle araştırma, inceleme yapıyorsun. Bu olaylarla ilgili, bu olayları yaşayan kişilerle konuşuyorsun. Onların anlatımları bazı ipuçları verir. Nerede, e, ne gibi olaylar yaşandı, hangi bölgede, hangi dağda, hangi vadide ne gibi katliamlar yaşandı. İşte oralarda araştırma yapıp e, Böyle kazılar yapacaksın.
Yani kastettim uluslararası kurumların kabul etmesi için hem bölgesel hem uluslararası açıdan.
Uluslararası kurumların eleştirisi önemli. Yani Birleşmiş Milletler'in, Avrupa Konseyi'nin, bu tür kurumların eleştirisi çok önemli. Hem, hem Milletler Cemiyeti'nin, yani bin dokuz yüz yirmilerde Milletler Cemiyeti'nin, bin dokuz yüz kırk beşten sonra Birleşmiş Milletler'in Kürtler konusunda yoğun bir eleştiriye tabi tutulması gerekir.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.